<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Furu'un arkadaşlar gerideki meselelerde eksik kalan bir takım <clears throat> İbrahim Halebi tarafından tespit edilen meseleleri burada furu olarak, furu başlığı altında bize aktaracak. Ma rafikihi thawbun, yani bir <clears throat> üzerinde kıyafet olmayan bir vatandaş var. Ama yanında böyle elbisesi olan bir arkadaşı var. Ona şöyle bir söz veriyor. وَعَدَهُ en يُعْطِيَهُ اِذَا فَرَغَ مِنْ salatihi. Yani namazını elbiseyle kılacak. Namazını elbiseyle kıldıktan sonra, namazını bitirdikten sonra elbiseyi kendisine vereceğini vaat ederse yentaziru, bu üzerinde elbisesi olmayan kişi onu bekler. Ve in khâfe fevtel vakti, <clears throat> yani isterse bu namazın son diliminde olsun, yani vaktin son diliminde olsun, namazın geçme, kazaya kalma endişesi, korkusu olsa da İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bekleyecek, çıplak namaz kılmayacak, arkadaşının elbise vermesini bekleyecek. Ve an Ebi Hanife'te, İmam-ı Azam Efendimiz'den şöyle bir görüş nakledilmiş. Ennehu yentadiru ma lem yehaf fevtel vakti. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki yani namazın kaçmayacağı, namazın kaza olmayacağı bir vakte kadar bekler. Eğer bu arkadaşı vermiş olduğu sözde durmazsa veya namazı bitmezse, eğer namaz kaçacaksa, kazaya kalacaksa burada çıplak da olsa kişinin namaz kılması gerekiyor. Ve huve kavlu Ebi Yusuf'a, bu aynı zamanda Ebu Yusuf'un da görüşüdür. Ve huvel ezharu, en zahir görüş de budur. Ve in kâne yercu vücude thevbi, eğer elbisesi olmayan bir kişi elbise bulma ümidi varsa yuakhiru ma lem yehaf fevtel vakti, namazı kazaya kalmayacak vakte kadar bekler arkadaşlar. Namazın son vakitlerine kadar bekler. Ke taharetil mekani, <clears throat> aynen ne gibi?
Mekanın temizliği gibi. Yani burada oraya bağladı ama yani eğer kişinin namaz kılacağı bir yer temiz bir yer yoksa namazın sonuna kadar ne yapması lazım? Temiz bir yer araması lazım. Ancak temiz bir yer bulamazsa, namazda kazaya kalacak olursa o pozisyonda ancak namazını kılabilirdi. Ve fil kınyeti, Kınye isimli eserde arkadaşlar sabiyetun küçük bir <clears throat> daha buluğ çağına ermemiş bir kız çocuğundan bahsediyor arkadaşlar. Sallet mekşufeter ra'si, daha henüz buluğ çağına girmemiş ama <clears throat> namazda kendisine farz olmayan bir kız çocuğu başı açık olarak namaz kılarsa la tu'maru bil iadeti, bir daha iade etmesi ona emredilmez. Velev sallet mekşufetel avreti, ama şayet velev sallet mekşufetel avreti, avret yeri yani saçın, tabi saçı da avretti arkadaşlar. Yani onun dışında, yani başından <clears throat> hariç başka bir avret yeri açık olursa ki zaten bayanlarda yüz, eller ve ayakların dışında her taraf avrettir. وَلَوْ sallet mekşufetel avreti, avret yeri açık olduğu halde namaz kılarsa, yani el fahize, yani böyle uylukları, dizleri ve nahvehu ve benzer bölgelerden herhangi bir yer açık olarak namaz kılarsa tu'maru bil iadeti, bu küçük kız çocuğuna namazı bir daha iade etmesi emredilir. <clears throat> Tabi emredilirden maksat da yani bu bir <clears throat> eğitim amaçlı olarak kızım böyle namaz olmaz. Senin bu açık olan dizlerini, kollarını kapatıp namazı öyle kılman gerekir diye talim amaçlı belki emredilir. Yani burada sanki şöyle anlaşılıyor değil mi Yasin? Mükellefmiş gibi namazı olmamış bir daha kıldıralım. O manada değil herhalde. Sen nasıl anladın Yasin?
Yani ben de sizin gibi şey yaptım selam.
Evet. Evet.
Ve keze bi gayri vudu'in, abdestsiz eğer kılarsa da yine eğitim amaçlı arkadaşlar. <clears throat> Eğitim ve öğretim amaçlı namazını iade ettirmemiz gerekir ki bir daha abdestsiz namaz kılmasın. İntiha. <clears throat> Kınye'deki kelam bitti. Vel mustahabbu, mustahap olan arkadaşlar, en yusalliye er-raculu fi selâseti esvabin. <clears throat> Mustahap olan arkadaşlar erkek kişinin en azından böyle üç parçadan oluşan kıyafetlerle namaz kılması. Kamisin ve izarin ve imametin. Bu yani bölgeye göre değişebilir yani. O günkü şartlarda işte ne vardı? <clears throat> Kamis vardı, izar vardı. Kamis böyle üst tarafa giyilen gömlek türü şey. İzar alt tarafında kişinin giydiği işte bu komple yukarıdan aşağıya kadar da uzun da olabilir. Fistan gibi. Artık her bölgenin kendisine göre kılık kıyafeti vardır. Bu imametin ondan sonra sarık takması. Yani kısaca arkadaşlar sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde giymek mustahaptır. وَلَوْ صَلَّ ف۪ي ثَوْبٍ وَاحِدٍ müteveşşihan bihi, yani bir elbiseyle de mesela adam bir elbiseyle kıldı namazını ama o elbise tamamen örttü adamı diyelim. Kema yef'aluhu el kassaru fi hali amelihi, özellikle de kassar arkadaşlar. Kassara ne mana verelim Yasin?
Mesela şurada şeyde bir şeyler anlatıyor.
El kasaratu el kata'atu minel el kıt'atu minel haşebi ve kasara el-thawbe kısareten ve kassarahu kilahuma havvarahu ve dakkahu, yani böyle <clears throat> ve minhu yusem summiye el kassaru, ona <clears throat> yani böyle ne yapıyor Yasin bunu? <clears throat> Kassar <clears throat> Kumaşı mı şey yapıyor, yıkıyor böyle.
Hı hı.
Onu böyle birazcık daha
Şey mi? Beyazlatmak için mi?
beyazlatmak olabilir. Temizlemek olabilir. Dakika onu birazcık daha inceltmek o manada.
Tamam.
Diyelim <clears throat> yani herhangi bir sanatı icra ettiği, sanatını icra eden kişilerin mesela giydiği tek parça kıyafetle namaz kılsa, avret yerleri kapansa caizdir arkadaşlar. Evet, cazet min gayri kerahatin, herhangi bir kerahat söz konusu değildir. Velev salle fi seravile fakat, bizim o Türkçe şey tercümeye baktım, seravile şey şalvar manasını veriyor.
Hı.
Şalvar değil de bu iç alt don arkadaşlar. Yani diyelim göbeğinizden diz kapağınıza kadar giydiğiniz alt kıyafet, yani günümüzde diyelim ki pantolonun veya şalvarın altına giyilen şey. وَلَوْ صَلَّ فِي سَرَاوِيلَ fakat ev fi izarin min gayri uzrin, mesela veyahut da izar, altta giyilen böyle peştemal arkadaşlar. Sadece onunla namaz kılsa özürsüz kurihe, bu mekruhtur. Yani Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkıyorsunuz. Birazcık daha kılık kıyafetinize dikkat etmeniz gerekiyor. Ve fil hulasati, Hulasa isimli eserde imraetun, bir kadın örneği verilmiş. Bu kadın haracet minel bahri, diyelim denizden çıktı, uryaneten, kıyafetsiz olarak denizden çıktı. Ve ma'aha thawbun, onun yanında da bir elbise olsa, lev sallet fihi qaimeten, ama öyle bir elbise ki ayakta eğer o elbiseyle namaz kılarsa yenkeşifu şey'un min fahiziha, yani dizlerinden namaza engel olacak kadar bir yer açılıyor. Ev min sakiha, veya diz kapağından aşağı bir bölüm namaza engel olacak kadar bir yer açılıyor. Fahiziha ev min sakiha ma yemna'u cevaz salati, namazın <clears throat> sıhhatine engel olacak kadar bir kısım açılıyor. Velev sallet kaideten, eğer bu kadın oturarak namaz kılarsa La yenkeşifu, o açılan yerler açılmıyor ve elbise de tamamen onu kapatıyor. Fe inneha tusalli kaideten. O zaman oturarak namaz kılacak. Velev kâne es-sevbu <clears throat> yugatti cesedeha. Şayet eğer elbise <clears throat> o bayanın cesedini kapatıyorsa ve rubu'a ra'siha, artı bir de <clears throat> başının da dörtte birini kapatıyorsa fetereket tagtiyete ra'si, eğer başını kapatmayı terk ederse la tecuzu salatuha. Bu pozisyonda böyle namaz kılarsa namazı caiz olmaz. وَلَوْ كَانَ يُغَطِّ اَقَلَّ مِنَ الرُّبُعِ وَلَوْ كَانَ يُغَطِّ اَقَلَّ مِنَ الرُّبُعِ evet la yedurruha terkul tagtiyeti. وَلَوْ كَانَ يُغَطِّ اَقَلَّ مِنَ الرُّبُعِ. Nasıl mana, nasıl ibare kullanılır Yasin?
Yani dörtte birinden daha azıysa onu şey yapmasına gerek yok o zaman Seyda. Yani bunu sadece başı için mi söylüyor?
İbare. Evet.
Yani baş gibi anladım yani bedenini işte örtü. Başını örtecek şey kısım yani çok küçük bir şey yani dörtte birine bile yetmiyor. O zaman onu örtmese de olur gibi anladım. Yani çok küçük bir kumaş parçası filan.
Tamam da
Zaten örtmüyor yani.
tamam la yedurruha terku tahtiyeti. Yani örtmese de olur. Yani ne demek yani?
Hı hı.
Namaz olur mu yani?
Ya zaten o şey örtmüyor ki yani örtmeye yetecek bir parça yok zaten ortada. O yüzden onu yani başına koymuş koymamış aynı şey. Yani ibareden öyle anladım.
Yani yani tamam da konumuz o değil yani. Konumuz ne? Diyelim namaza mani olacak kadar bir bölgenin örtülmeyip namazın caiz olmaması.
Hı hı.
Ama burada sanki bu ikinci son şıkta şey dedi. وَلَوْ كَانَ يُغَطِّ اَقَلَّ مِنَ الرُّبُعِ eğer o örtü başının dörtte birinden daha az bir bölgeyi örtüyorsa la yedurruha, Terkü tahtiyeti, yani örtmezse ona ne olmaz? Zarar
Hı hı, vermez.
vermez.
Ama öncesinde şey dedi ya, yani dörtte birine, başın dörtte birini örtecek kadar bir şey varsa onu örtmesi gerekiyor.
Zarar.
O zaman onu örtmezse de namaz olmuyor.
Ama tamam örtse de yani yine orada da namaz olmuyor. Burada da namaz olmuyor.
Yok, nasıl olmuyor?
Tamam. Başının dörtte birisini kapatmakla namaz olur mu Yasin? Dörtte birini kapatıyorsun. Diğer dörtte üçü açık.
Yani buradan ibareden olur gibi anlamadık mı?
Yok. Yani bir bayanın yanında bir
O zaman o zaman o zaman yani bunu söylemenin ne faydası var ki?
Tamam, ben de onu söylüyorum. Yani orada başını örter ama dörtte birini örtüyor. Yani çünkü baş ne dedik? Yani bir uzvun e, yani burada dörtte birini örtüyor, geri kalanı örtmüyor.
Hayır, yani şöyle anladım. E, işte cesedini örtecek kadar şey var, kumaş var. Bir de başının dörtte birini örtecek kadar var. Yani bütün şey bu kadar zaten. Bu kadarla şey yapsa o şekilde namaz kılamaz mı? Hani zaten o kadar var yani daha fazla setre avret yapacak bir kumaş yok.
Ya.
Yani şurada mesela la tecuz salatuha dedi ya, eğer bunu örtmezse o zaman yani bunu söylemenin ne faydası var?
Hı.
Hani zaten örttüğünde de olmayacaksa.
Ve tereke tahtiyete rasi la tecuzu salatuha.
Hı hı. Yani dörtte birine ulaşacak kadar bir kumaş varsa onu örtmezse namaz olmaz.
Yani bunu,
Demek ki örttüğünde oluyor.
bunu artık öyle şey yapacağız. Yani bu zaruret pozisyonundaki şey yani.
Evet evet, yani zaten hani yani geride işte üryan olursa falan ondan bahsetti ya.
Ya, evet. Bundan başka kıyafet yok.
Evet evet.
Ama başının dörtte birini örtecek kadar bir kumaş varsa onu bile ne yapacak? Kullanacak yani. Onu kullanmasa namaz olmaz.
Hı.
Öbüründe dörtte birinden daha az bir yeri kapatan bir kumaş varsa onu kullanmasa da öyle kılacak ve olacak namazı yani.
Evet evet. Yani dörtte birini örtecek kadar varsa örtmezse namazı olmaz. Ama dörtte birinden daha azsa ya örtse de örtmese de aynı şey gibi.
Olmaz.
Yani örtmese de olur.
Fark etmez yani. Evet.
Evet.
Ama tabii bu şeyini zarurette yani kıyafet yok.
Evet evet.
Çıplak kılacağına böyle kılacak yani.
Evet Seyda.
Peki. Yani biraz şaşırdık.
Yani normal bir durumdan bahsetmiyor yani.
Evet evet, anormal durumdan bahsediyor.
Peki. Eşşartur rabi'u istikbalul kıbleti. Dördüncü şart arkadaşlar, namazın dördüncü şartı kıbleye yönelmek. Ve emme şartur rabi'u, dördüncü şarta gelince ve huve istikbalul kıbleti, kıbleye yönelmek. Bu da namazın sıhhatinin şartlarındandır. Femen kâne bi hadretil Kâbeti, namaz kılan kişi eğer arkadaşlar matafta olursa yani veya Kabe'yi böyle görecek bir yerde olursa edhale, burada ibareden bahsedecek. Femen dedi ya, o fa nereden geldi? Nahiv'le alakalı bir meseleye girecek arkadaşlar. Yani İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki Nahiv'den de bilgimiz var arkadaşlar diyor. Edhale el fa'e fi femen, niçin oraya fa'yı getirdi? Li'enne emma mukadderetün. Çünkü orada gerçi şerhte kendisi zikretti ama metinde o emma neydi? Mukadder idi. Peki o kadar tamam arkadaşlar, açıkladı. Femen kâne bi hadreti Kâbeti, kim ki Kabe'nin huzurunda olursa, namaza durarsa yecibu aleyhi ey yufradu aleyhi isabetu ayniha, Kabe'ye isabet etmesi, tam Kabe'yi tutturması farzdır. Yani Kabe'ye doğru dönüp de böyle tam böyle sağından veya da solundan <clears throat> böyle tutturamayacak şekilde namaza durursanız namazınız olmaz. Yani o Kabe'nin dört tarafından herhangi birinden direktmen oraya isabet etmeniz lazım. Ey en yekune vechuhu mukabilen li aynil Kâbeti. Yani Kabe'nin ta zatına arkadaşlar böyle yüzü dönmesi lazım. Hatta şayet, hatta lev salle bi Mekke'te, şayet kişi Mekke'de namaz kılsa fi beytin, bir evde, yecibu en yekune bi haythu, şöyle olması gerekiyor. Lev uzilet el cudranu, diyelim ki evin o duvarı, namaza döndüğü kıble tarafındaki duvarı kaldırılsa ve nahvuha, veya işte engel olan şeyler kaldırılsa yakav istikbaluhu ala cüz'in minel Kâbeti, yani onun o evden namaz Kabe'ye doğru dönmüş ve bir tarafına isabet etmesi gerekiyor. Keza fil kafi, Kafi isimli eserde de böyledir. Ve fid dirayeti, Hidayet isimli eserde ne demiş? Men kâne beynehu ve beynel kâbeti hailun. Eğer Kabe ile kendisi arasında bir engel varsa, Kabe'yi göremiyorsa, böylece namaza durmuşsa el esahhu ennehu kel gaibi. Bu kişi yani Mekke'nin dışında veyahut da o Kabe'yi <clears throat> görenler gibi değil de daha uzakta Kabe'ye dönüp namaza duran kişiler gibi değerlendirilir. Feale hâzâ yuradu minel Kâbeti, bu şeye göre Kabe'den ne kastedilir? Fi kelamil musannifi hakikatuha, yani musannife göre Kabe'den hakikati kastediliyor. Ve alel evveli Mekketu, yani diğer birinci görüşe göre yani Kabe'yi tutturur derken Mekke'yi tutturması, yani bu göğsü, önü, yüzü Mekke'ye doğru yönelirse yeterlidir arkadaşlar. Yani Kabe'yi gören kişi Kabe'nin kendisini tutturması gerekiyor ama Kabe'yi görmeyen, daha Kabe ile kendisi arasında engel olan kişinin ise Kabe tarafına yönelmesi yeterlidir. Yani Mekke'nin dışında, daha diyelim ki İstanbul'dan buradan yöneliyoruz. Mekke'yi tutturursak yeterli arkadaşlar. وَمَنْ كَانَ غَائِبًا anha, peki Kabe'yi göremeyen kişi namaza durursa ne yapması gerekiyor? Fefarduhu cihetul Kâbeti, Kabe tarafına yönelmesi yeterlidir. Farz olan şey budur. Ey en yeteveccehe ilel cihetilleti hiye fiha. Kabe'nin olduğu tarafa yönelmesidir. Kâle fil hidayeti, hidayede şöyle dedi. Huve es sahihu, sahih olan görüş budur. Vahtereze bihi an kavlil Cürcani. İmam Cürcani'nin sözüne itiraz etmiş bununla. İnne fardel gaibi eyden isabetu ayniha. İmam Cürcani demiş ki Kabe'yi görmeyen dışarıda uzakta da olsa Kabe'nin bizatihi kendisine isabet etmesi farzdır demiş.
Estağfurullah. <clears throat> Ve semeretu hadel hilafi, peki bu alimler arasındaki bu ihtilafın faydası nedir arkadaşlar? Tezharu fi iştiratin niyeti ve ademihi lil gaibi. Yani işte Kabe'yi görmeyen kişinin niyetinde bu ihtilafın meyvesi, semeresi niyette ortaya çıkıyor. Ve kâne eşşeyhu el İmam Ebu Bekir Muhammed bin Hamid la yeşteritu alel gaibi niyetel Kâbeti ma istikbalil kıbleti. Bu Bin Hamid arkadaşlar uzakta olan, Kabe'yi görmeyen direktmen Kabe'ye ne yapıyor? Niyet etmiyor. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya uydum kıbleye diyor. Değil mi Yasin? Ama Kabe'yi gören adam ne diyor? Niyet ettim Allah rızası için diyelim öğle namazının farzını kılmaya uydum Kabe'ye. Çünkü Kabe'yi görüyor orada. Binaen alama huve sahihu, sahih olan görüş budur. Ve kâle eşşeyh el-İmam Ebu Bekir Muhammed bin el-Fadıl, bu zat ne demiş? Yuştaratu zâlike binaen ala ihtiyari kavlil Cürcani. Ama İmam Cürcani'ye göre gayip de olsanız, uzakta da olsanız, Kabe'yi görmeseniz de Kabe'nin kendisine ne yapacaksınız? Niyet edeceksiniz. Ve bazı meşayihi, bazı alimlerimiz yekulu şöyle demişler.
Edeceksiniz.
İnkâne el musalli yusalli ilel mihrabi, eğer kişi mihraba doğru namaza durmuşsa fekâne fekema kâle el hamidiyyu, Hamidinin dediği gibidir. Ey Binu Hamid liennel maharibe, çünkü mihraplar vudiat galiben bit taharri, çünkü camilerdeki mihraplar arkadaşlar genellikle tam Kabe'yi tutturacak şekilde ne yapılmıştır? Belirlenmiştir. Ve ictima'il arai, bir de işte o günkü o camiyi yapan ustaların, kişi tecrübeli, işten anlayan kişilerin <clears throat> işte, icmasıyla işte veya o görüş birliğiyle Tespit etmişlerdir. Fekânet kafiyeten anin niyeti ve bu görüşlerin toplanmasıyla araştırılarak yapılan işlem sanki niyete ne olmuş oluyor? Niyet için yeterli olmuş oluyor. Ve inkâne yusalli fi sahrai, ama diyelim kişi camide, mihrapta, mihraba bakarak değil de dışarıda işte diyelim ki bahçede, bağda, tarlada namazda duruyorsa fekema kâle el fadliyyu ey binül fadl. Binül Fazl'ın dediği gibidir. Binül Fazl ne dedi şey Yasin yukarıda? Yani Kabe'nin kendisini tutturmak ne değildir? Şart değildir.
Hı hı. Değildir.
Evet. Litaazzuri içtima'il ara'i fiha galiben. Çünkü yani görüş birliğinin sağlanması çok zordur. Çünkü ta diyelim İstanbul'dan Kabe'yi tutturmak. Peki.